Evet, hazırız değil mi arkadaşlar? Nadire merhaba.
Selamünaleyküm.
Merhaba. Ee, Nadire, böyle bir ofis gibi bir yerdesin herhalde.
Merhabalar.
Sen Türk vatandaşı oldun mu? Arkada Türk bayrağı var da dikkatimi çekti. Olmadın değil mi Türk vatandaşı?
Hayır, hayır olmadım.
Olmadın, tamam. Oraya yerleştirilmişsin herhalde öyle bir Türk bayrağının önüne. Buyurun.
Yani ofis ya.
Avukatım ofisindeyiz.
Avukatın ofisi, avukatın koltuğu herhalde.
Ha, anladım, peki.
Çünkü sekreteryada Türk bayrağı olmaz. Bizim makamın arkasında Türk bayrağı olur.
Aha, anladım, peki. Ee, peki Nadire, şimdi şu soruyla başlayayım. Sen iki bin on dokuz aşağı yukarı yılıyla e, buraya Türkiye'ye giriş yapıyorsun. Hiç de çalışmamışsın. Nigar da bunu söyledi. Neyle geçiniyorsun Nadire Türkiye'de? E, iki bin on dokuz, yirmi, yirmi ya dört senedir Türkiye'de. Neyle geçiniyorsun sen?
Ben sahte gelin değilim.
Efendim?
Sahte gelin değilim diyor.
Ben başka bir şey sordum. Sen neyle geçiniyorsun dedim. Türkiye'de dört senedir ev hanımısın.
Ben ev hanımıyım. Evet.
Peki üç ayda bir giriş çıkış yapman gerekiyor. O bilet paralarını nereden buluyorsun? Cezalarını nasıl ödüyorsun? Kim tarafından ödeniyor bunlar Nadire?
Ben iki bin on dokuz Türkiye'ye geldim. Bir Lala degen abla vardı. Onun evinde bir ay falan kaldım. Ondan sonra Mustafa geldi. Mustafa falan buluştuk.
Mustafa kim? Buradaki Mustafa'yla. Kim buldu?
Evet, ben zaten
Kim buldu Mustafa'yı sana?
Lala degen abla var, o buldu.
Hayır, yalan.
O ablanın adı ne?
Lala.
Ee, sen o ablayı nereden tanıyorsun?
Biz Özbekistan'da e, bir şehirde yaşıyoruz.
O abla Türkiye'de ne iş yapıyor?
Evet, Türkiye'de evli burada.
Türk'le evli.
Evet.
Peki, e, onun yanında kaldın bir ay, sonra Mustafa'yı o buldu, öyle mi sana?
Evet, o buldu.
Hayır. Salih, Salih'ten
Bir dakika, bir dakika. Burada Mustafa da burada ya. E, Mustafa bir isim söylüyor ama ben anlamıyorum ne dediğini ismin tam olarak. Kim bu?
Salih'i karısı, kocası e, Lale.
Salih'in karısı diyor. Salih de onunla evli. Bahsetti hanım.
Ha, sen seni Salih mi buldu?
Ha. Evet.
Peki, Salih buldu. Peki Mustafa'yla e, kaç ay bir arada oldunuz e, Nadire?
Bir sene sekiz ay beraber olduk. Ben geldim buraya, geçindik, Özbekistan gittim. Bebeğimi getirmeye, bebeğimi getirdim ben buraya. Köyde duruyorduk. Ben dedim ki köyde durmayacağım, şehirde duracağım dedim. Onlar hayır dediler, beni sokağa attılar.
Sen peki Mustafa'yla evlenme niyetindeyken nerede yaşayacağını bilmiyor muydun yani?
Biliyordum. Bebeğini getir dedi, şehirde duracağız dedi. Ondan sonra bebeğimi getirdim. Evraklar iki üç defa geldirdim. Evrakların hepsini yırttı. Devletlik alalım diye getirdim ben.
Peki Nadire Hanım sizi sokağa attıysa niye şimdi burada şikayetçi oluyor?
Yani siz o atmış çünkü ya sokağa.
Şikayetçi oluyor, gidiyor. Bak ben bu evlenmeye geldim. Evrak getirdim. Evlenmek istemedi. Evrak kartlarımı yırttı, attı. Bebeğimi getirdim. Ondan sonra zorla nikah yapalım dedim. Hayır yapmayacağım dedi, yapmadı. Ondan sonra benim sokağa attı. Ben bir arkadaşım vardı, ona aramak zorunda kaldım. Günler soğuktu. Dışarıda bebeğimle beraber kalmıştım ben.
Yalan söyleme, doğru söyle. Süleyman'la kaç, Süleyman'la kaçtın gittin, doğru söyle.
Sen yalan söyleme, sen karışma. Sen yalan söyleme. Ben kaçmadım.
Süleyman'a bağlayın. Süleyman'a kaçtın.
Kaçmadım. Kaçmadım. Süleyman bana iyilik yaptı. Getirdi. Ben dışarıya attım. Polisler geldi. Polislerden sonra ben... Kimse araya girmesin, ben konuşayım.
Yok, araya gireceğiz.
Evden kaçtım diye doğru söylesene.
Araya gireceğiz, soru soracağız.
Girmesin araya.
Girecek. Girecek araya, kabul ediyorsan öyle, etmiyorsan çıkabilirsin yayından.
Bağlayın. Abim de bağlayın, babamı da bağlayın.
Mustafa araya girecek çünkü olayların muhatapları tek tek konuşacak. Senin söylediklerine onlar da cevap verecekler. Öyle araya girmesin diye bir şart koşul yok. Öyle bir şey yok. Tek taraflı konuşma yok yani, monolog diye bir şey yok.
Yani Mustafa ile ilgili bir iddiası var. Mustafa da buna cevap verebilir ya. Bir dakika ya.
Nasıl
Yani
Susacak halim yok.
girmeyecek yani araya?
Vereceğim tabii.
böyle yayına katılınır mı ya? Yok, beni dinleyeceksiniz, hiç kimse konuşmayacak. Böyle bir şey olabilir mi?
Öyle bir şey olabilir mi ya?
Hayır.
O girmese ben gireceğim zaten devreye. Ben konuşacağım, ben soracağım.
Yani burada bakın tep tepkisel bir şey de yok yani. Adam diyor ki hayır öyle değil. Dur adam bir söylesin. Aa öyle değil, ben de bunu söylüyorum dersin. Kapanır konu, diğer meseleye geçersin ya.
Yani bu mahkemelerde de böyle olmuyor mu zaten?
Böyledir tabii, sırayla konuşursunuz.
Evet.
Yani sadece bir taraf konuşmaz.
Bir taraf konuşur, sonra birisi soru sorar, ona karşılık bir cevap verilir.
Tabii.
Sayın avukatın da bunu biliyor olması lazım. Ee, bize hala şart şurtla gelmeyin. Gelmeyin şart şurtla. Mustafa sen anlat. Bir ay mı, bir yıl mı, sekiz ay mı, ne kadar dedi?
Ya varma gelmeyle aşağı yukarı bir sene buldu da.
Bir seneyi buldu ama aynı çatı altında kaç ay diyorum ben?
Evet. Altı veya yedi işte o sıralar.
Yani bir senenin altı ayı gitti geldi mi bu?
Ha, ha, ha. Evet, evet.
Sonra e, nikah baskısı mı yaptı da sen onun evraklarını mı yırttın?
Hayır dedi, e, resmi nikah kıyalım dedi. E, olur dedim, ben de evrak şeye başvurdum. Bucak'ta bir yere başvurdum. Hazırlanıyor dedi. Bu esnada gidip geliyor tabii sürekli. Para istiyor aynı böyle. Ben de e, boş nikah kıyarsam boşanması, e, boşanamazsın dediler bana. E, bununla zor olur dediler. Onun için azıcık e, avurdan aldım. Sonra dedi işte bucağı taşınma, e, evden attı dedi ya. Ben bucağı taşındım. Abim de bağlanabilir, babam da bağlanabilir. Ben bucağı taşıdım eve. Sonra e, Süleyman'a kaçtı bu evden. Benim haberim yoktu. Ben işteyken Süleyman'a kaçtı.
Evden Süleyman'a kaçtı.
Evet, Süleyman'a kaçtı.
<clears throat> Süleyman'ı biliyorum. Süleyman da biliyorsunuz bağlandı.
Evet.
Ee, bir sürüsü için zaten arkadaşım diyordu da e, Süleyman'ı da bağlarım. Ee, sonra Süleyman'a kaçtı. Toplamda sen ne kadar para harcamış oldun Nadire'ye?
İşte yirmi beş aracıyı verdim. E, dekontlar da var. Onlarla birlikte benim yani tam hesap yap çıkaramadım ama araya da dekontsuz olanlar da var. seksene geçti yani.
Peki bu aracı dediğin o Salih?
Evet, Salih, Salih.
Salih. Sonra e, Salih'ten sen bir daha paranı geri alamadın.
Ağlamadım. Hayır, hayır.
yirmi beş bin lirası zaten ona gitti.
Evet.
Ee, yani elli beş bin lira gibi de e, Nadire'ye harcamış oldun.
Evet. Hı. Evet.
seksen bin liran gitti.
Evet.
Sonra o Süleyman'a kaçtı.
Ben işteyken Süleyman kaçmış.
Sen nasıl öğrendin Süleyman'a kaçtığını?
Şimdi e, işteyim, çalışıyorum. Ev sahibi aradı. Ev sahibinin, yani kirada oturuyorum. Ev sahibi dedi senin dedi Nadire gitti dedi. Nereye gitti dedim ben. Bilmiyorum, Özbekistan'a gidiyorum dedi. Evden gitti dedi. E, işten hemen geldim. E, telefonu al, al dedim ona ben. Telefonu bırakmış. Anahtarı da bırakmış gitmiş. Tele, evde kendine kanıt hiçbir şey bırakmamış. Telefonda da bırakmamış. Hepsini silmiş. O yönden ulaşamadım. Sonra Süleyman'a kaçtığını duydum işte. Arkadaş vardı orada. Dedi senin dedi hanım aşağıda Süleyman'a kaçmış dedi. Gelsinler döndüm. E, o arkadaşa giderken dışarıda balkonda oturuyordu. Ben bunun farkına varamadım. Az benzettim ama
Süleyman'ın evinde mi oturuyordu?
Süleyman'ın evinde balkonda oturuyordu.
Ay bu kadar da...
Ha, motorla arkadaşın yanına gidiyorum gezmeye.
Hı.
Orada fark ettim. Ne, döndüm geldim, ben gelesi hemen içeri kaçmış. Fark ettim çünkü. Arkadaşı vardım böyle böyle. O, o dedi, seninki dedi. Gelsin yere indim, Süleyman'ın yanına dedi. Sen dedim ben evden benim hanımı nasıl götürsün, nasıl kaçırırsın dedi. Kendi aradı dedi. Süleyman kendi aramış. Gel beni götür Mustafa dövüyor demiş. Ben öyle bir şey demiyorum. Evden iş, çalışırken evden kendi kaçtı. Ee, Süleyman işte dedi benim yanıma duruyor dedi. Biz dedi ben getirdim dedi. Dedim ben dolandırıcı, seni de dolandırıcı. Yok öyle bir şey dedi. Yok dedi, öyle bir şey yok dedi. Duruyor dedi. Ben de iyi madem dedim. Gittim. Karakola şikayetçi ettim. Karakolda dedi e, o şikayetçi olursa dedi başın yanar dedi. Ben de arkasını bıraktım.
Peki bu Süleyman'la ne kadar oturdu o evde?
Orada beş ay olmamıştır ya. Yoktur beş ay.
dört beş ay oturdu.
Ha, yoktur beş ay yoktur.
Yani Süleyman'ı da bağlarız. Evet, Nadire'ye dönüyoruz.
Alo.
Ha, Nadire, şimdi sen e,
Abi bakın ben hepsini duyuyorum. Beş günden beri izliyorum. Ben beş dakika konuşmam izin verin.
tamam da senin söylediklerine de bir araya girip herhalde doğru, yanlış bir şeyler söylenecek. Bu Süleyman'a gitmişsin, hatta balkonunda görmüş seni.
Ay ben dinleyeyim, ben konuşayım, ondan sonra kendi istediğini söylesin.
Süleyman'a gitmişsin ondan sonra. dört beş ayda Süleyman'ı kendine nasıl...
Bakın ben diyorum, beni dışarıya kovaladı.
Ha.
Bebeğimle sizi dış, bebeğiniz olsaydı, sizi ben dışarıya kovalasaydı siz ne yapardınız?
Ee, sen yine o ablaya gitseydin, Salih'in karısına gitseydin, niye Süleyman'a gittin?
Soğuk günlerde dışarıda mı kalırdınız? Gidemezdim çünkü benim numaralar yoktu.
Neyi yoktu?
Bir sene sekiz ay zaman geçindik, benim numaraları yoktu onları.
Süleyman'ı nerede tanıdın da hemen numaraları yoktu?
Konuşmuyordum ben.
Bir ay orada kalıyorsun. Hiç numarasını almıyorsun. Özbekistan'dan da tanıyorsun kadını.
Almıştım, ben telefonum, benim telefonum yoktu. Sonra bana telefon alıp vergenden sonra ben onlarla konuşmadım.
Varmış telefonun, silmişsin bütün kayıtları, ondan sonra gitmişsin. Peki Süleyman'ı...
Bakın bir yılı sekiz ay geçindim. Ben ondan sonra numaralar kalmadı.
O arada Süleyman'ı nerede tanıdın da Süleyman'ın evine gittin?
Süleyman'ı e, dayısı kız istemeye geldiler.
Süleyman nereye geldiler kız istemeye?
Bizim evimize.
Bu Süleyman'ı ev, evlendirmek istedi benim haberim olmadan. Süleyman'a kız bulmuş, evlendirmek istedi. Ben de ben de izin vermeyin sıra.
Özbek kız.
Evet, evleneceğim dedi.
Evlendiremedi Süleyman'ı, sonra kendi Süleyman'a kaçtı.
Ha, e, izin vermedi. Sen başka kız bulacaktın. Baktın ki e,
Heh.
Tamam.
Mustafa'yla da işin bitti. Ben kaçayım bari Süleyman'a dedin, öyle mi?
O numarayı o esnada almış yani.
Bakın bölmeyin, ben konuşturayım.
Ya evlilik böyle bir şey değil.
Söylesin bakalım neymiş?
Bir, bir şeyleri yanlış
Abi
Bakın beni
bir, bir an
anlamışsınız siz.
lafımı kes veriyor.
Ev hanımlığı da bu değil, evlilik de bu değil yani.
Peki anlat bakalım. Devam et. Süleyman'a gittin.
Süleyman'a gittim. Ben iki ay falan orada kaldım.
Hı.
Ondan sonra oturma izni almaya çalıştık. Oturma izni vermedi bana.
Hı.
Yurt dışına çıkıp geleceksin dedi. Sorun çok olmuş dedi. Ben tamam dedim. Ondan sonra bilet alıverdi. Evime döndüm. Bana üç tane yasak koydular üç ay.
Hı.
Ben üç ay gelemeyecek oldum. Ondan sonra dediler ceza öde git dedi. İsterken zaman gelirsin dedi. Ben cezamı ödedim gittim.
Nasıl ödedin? Parayı nereden aldın?
Süleyman ödedi.
Süleyman ödedi. Daha önce de Mustafa ödedi gidiş gelişlerini vesairelerini.
Evet.
Peki e, senin Türkiye'ye tekrar girememe sebebin o giriş çıkış tarihini geçirmiş olman mıydı? Niye yasak koymuşlar?
Evet evet. Sekiz ay falan kaldım ya. Ben üç ay içinde oturma izni almam lazımdı.
Hı. Hı.
Alamadık. O yüzden gidip gelmek zorunda kaldım.
Sonra Süleyman cezanı ödedi. Tekrar geldin. Süleyman'ın yanında ka- kaç ay kaldın Süleyman'ın yanında?
Evet, tekrar geldim. Geldiğimden sonra bir hafta falan kaldım. Annesi bilen babası istemedi. Nereden aldığın olursan oraya koy gel dedi.
Sen nereye gittin o zaman?
Ondan sonra şey Mustafa yanına koydu beni gitti. Ondan sonra jandarma geldi. Jandarmalar götürdü beni.
Bu sefer Recep'e mi gittin?
Recep'e?
Hı, Recep.
Hayır, ben Recep tanımıyorum.
Tanıyorsun, tanıyorsun. dört yüz otuz bin lira para harcamış sana.
Hayır, tanımıyorum. Hayır, ben Recep'i falan tanımıyorum.
Süleyman'dan sonra Hüseyin var.
Ha, sen mi varsın?
Sesini de ilk defa gördüm.
Süleyman'dan sonra Hüseyin varmış. Pardon, sıraları karıştırdım. Sonra
Mustafa
Evet, Hüseyin,
Hüseyin'i nasıl tanıdın?
Süleyman Hüseyin.
evet, Hüseyin'i tanıdım. Hüseyin evde de
Nerede, kim? Nerede tanıdın? Nasıl tanıdın?
Hüseyin de e, benim evimin dibinde komşu tanıştırıyor Hüseyin de.
Mustafa da evinin yanında bir komşu vardı. Onlar tanıştırdı bizi.
Yani sen aynı mahalle içinde geziyorsun. Hani böyle bir çekinir insan değil mi? Ben orada Mustafa'yla bir seneye yakın işte git gel olsun yaşadım.
O bu ol,
Ondan sonra
Yani
olaylardan da haberim yok.
Süle... Ha?
şöyle komşu tavsiye eder de komşudan bunu nasıl talep ettin sen?
Olaylardan da haberim yok. Ben ben olmadan karıştırıyorlar.
Ee,
Ne diyordun sen etrafa? Ben evlenmek istiyorum, bana eş mi bulun diyordun Nadire.
Kime?
Nasıl buluyordu komşular sana, hemen Hüseyin'i buluyor?
Hayır, hayır. Böyle dediler ki evlilik istiyorsun dedi. Mustafa nasılligini biz gördük dedi. Sana koca olamadı dedi.
He.
Süleyman da dedi seni dışarıya atmış, o da sana koca olamadı dedi. Ben dedim ki ben dedim yuva kurmak, evlenmek istiyorum dedim. Böyle yürümek istemiyorum dedim ben.
Hı.
Ondan sonra dedi ki bak dedi bir iri, iyi insan var dedi. Hüseyin'i gösterdiler.
Süleyman, Süleyman da mı?
Hüseyin geldi, bebeğimi falan kabul etti.
Nadire, Süleyman da mı seni kapıya attı?
Evet attı dışarıya, sokağa attı gitti.
Herkes bunların kapıya atıyor.
Nereden algan olsun oraya koy gel dedi.
Herkes ha, ailesi istemedi.
Annesi bilen babası.
Kapıya, kapıya atacak olsa niye alsın?
Ee, bu Süleyman peki, e, peki o değil, başka birisi daha var çünkü Mustafa var. Peki sonra Hüseyin'le tanıştırdılar seni.
Yani Hüseyin'le tanıştırdılar. Hüseyin'le aparta gittik.
Hı.
Apartta bir hafta falan kaldık. Annesi dedi ki ben istemiyorum dedi. Eve dön dedi. Hüseyin eve döndü. Ben taksi çağırdım. Ablam yanına geldim.
Hüseyin ailen mi istemedi?
Yani ilk başta istemediler.
Evet, ailesi istemedi.
Yani problem oldu. Ben buna dedim. İster burada kal dedim. İstersen bir hafta yani ortalık sakinleşene kadar ablasının oraya git dedim.
Ablam evine gittim ben. Taksi bul dedi. Parasını ben vereceğim dedi. Taksiye bindim geldim. Ablam parasını verdi.
Ama sonra tekrar...
A- ablan para vermedi senin. Na- nasıl Begil'i de dolandırdın sen? Emrah Kayagil'i.
Hayır onlar değil. Benim ablam verdi taksi parasını.
Ya yalan söyleme.
Bu arada Nadire'nin karnında da çocuk varmış. Yani hani ölü çocuk.
altı aylık. Bana üç aylık dediler. So, so- sonra altı aylık, beş altı aylık dediler.
Altı aylık değildi. Bir buçuk aylıktı. Bebeğim senin evinde düştü. Hastaneye gittik. Hastanede raporlar var.
Kimin evinde?
Sen Muğla'da düşürdün çocuğu.
Selçuk'un mu Hüseyin'in mi?
Selçuk Süleyman'dan hamile kaldım ben.
Hı.
Süleyman çocuk.
Sonra annesi babası dedi ki bebek senden değil dışarıya at dedi. Ben o zaman dışarıya koydu gitti. Ben o zaman bir aylık bir haftalık falan hamileydim.
Sonra Hüseyin'e geldiğinde hamileydin, doğru mu?
Evet bir, bir aydan geçmiş hamileydim. Annesiler istemedi. Ben ablam evinden geldi.
Hüseyin altı aylık hamilelik bellidir yani. Bir aylık belli miydi?
Ya be, belli üzerine şeyle havlu gibi bir şeyler sıkıyordu belli olmasın diye fazla.
Hayır belli değildi ya. Bir buçuk ay iki aylıktı hamilem.
Gördün mü o havluları?
Yani gördüm. Hatta evde duruyor şey o havlu gibi falan da şey.
Peki Hüseyin, ama sonra tekrar siz buluşmuş olmanız lazım çünkü para
Korse.
Evet Sayın geldi ablam
harcadın. Ha.
Ya,
yanına, eniştem yanına. Ben bakacağım geri verin Nadire'ni diye istemeye geldi. Tamam dedi, iyi getirseniz vereceğim dedi. Ondan sonra götürdü gitti. Bir gün falan geçtikten sonra bana kan gelmesi başladı.
Hı.
ya bebeğin şeyi.
Bir hafta falan kan geldi, evde kaldım. Ondan sonra hastaneye gitti. Doktorlar dedi bebeğin düşmüş, haberin oldum dedi. Ben yok dedim.
Tabii düşer.
İlaçla düşürmüştü
Ben
Ondan sonra
ya.
ilacı, ilacı de düşürmesini iyi biliyorum.
direkt ameliyata aldılar.
Benimkini de telef ettin öyle ilacı de düşürmesini.
A, a, aynen.
Annenle ilaç yollattırdın. Benim çocuğumu da telef ettin.
Ay senin bebeğin yoktu. Ben senin bebeğini düşürmedim.
Tabii tabii tabii.
Senden bebek olmadı hiç.
Tabii. Tabii.
Yalan söyleme.
Tabii.
Bana şey dediler, Mustafa ilaç attırmış, çocuğu istememiş dediler.
Sesimi bölmesin. Ben ondan hamile kalmadım.
Ama halbuki bunlar yapıyor.
Ben tek Süleyman'dan hamile kaldım.
Yani Süleyman'dan olan bebeği diyor, yine yurt dışı sen memleketinden ilaç getirip sen düşürmüşsün.
Hayır ben düşürmedim.
Mustafa'nın bebeğini de aynı yolla düşürmüşsün.
Aynen.
Hayır hayır ben de Süleyman...
Aynen ilacı içip düşünüyor. Aynı yöntem.
Doktora gidin, doktor
Dedi ki bana işten geldim.
Hayır, bu da Mustafa mı Süleyman mı nasıl anlayacağız ki?
raporum var. Ben kendim düşürmedim.
Yani oradan gidiyor, oradan gidiyor, buraya geliyor.
Hocam şöyle altı aylık...
Hayır, bir yıla yakın Mustafa ile görüşüyor ya.
Tabii.
Mustafa bu senin bebeğin dediğin bebeği senin evindeyken mi düşürdü?
Özbekistan'a düşürdü.
Ama sana hamile olduğunu söyledi mi?
Tabii hamileyim dedi.
Hamileyim dedi.
Or oraya, oraya gitti, çocuğumu düşürdüm dedi.
Hayır, ben senden hamile değildim. Ben hiç de senden hamile kalmadım.
Sonra düşürdüm dedi.
Zaten seninle bir olgan olsa üç taraf, üç dört mertebe beraber olduk.
Evet.
Senden nasıl hamile kalacağım?
Tabii tabii.
Peki Hüseyin'le <clears throat> tekrar siz buluştunuz.
Evet,
Evet ben
Ee,
tekrar buluştuk. Sonra ben orada bir gün sonra kan gelmesi başladı.
evet.
Ondan sonra doktora gittik. Doktor dedi ki bebeğin düşmüş dedi. Ameliyat yapıp temizleyeceğiz dedi.
Hı.
Tamam dedik, ameliyat yaptık, temizledik. Ondan sonra ben doktordan çıktık.
Hı.
Ondan sonra benim günüm geçmişti. Hüseyin'le beraber oturup izin almaya çalıştık.
Hı.
evet bir sene böyle harcamıştım.
Alamadık.
Sonra sen Hüseyin...
İsterseniz raporum var şimdi. Raporumu da gösterebilirim. Bebek düştü.
Biz buraya yüzümüzün akıyla çıktık. Sen de maskeni çıkarsan da konuşsana.
altı aylık sağlık kontrolleri varmış bu bebeğin de.
Tamam, gördük gördük raporu gördük.
Anladım.
Altı aylık değil, iki aylık.
Şey, ilacın şeyi çıkmasın diye bira içiyorlar.
Biz bebeğin e, hastanede e, kürete edilmesiyle ilgili konuşmuyoruz.
Onun şeyini temizlesin diye.
O bebeğin öncesinde ilaç aldığı iddiaları var. Onu konuşuyoruz.
Yani Muğla'ya Mithat'la Emrah Kaya Emrah Kaya'nın evine gömüyorlar çocuğu.
Hayır, ben hiç de ilaç kullanmadım. Hayır. Raporda da gidin görünür zaten.
Büsbütün şekilde doğuruyor çocuğu.
Raporda ilaç içmişim, düşmüşüm görünür.
Bir dakika, bir dakika. Hüseyin bir, da, bir, bir saniye Nadire. Nedir bir daha söyle.
Ee, Mithat'la Emrah Kaya büsbütün yani doğurduğunda şey Emrah Kaya'nın evinin oraya bir yere gömüyorlar çocuğu.
Ama e, hastanede...
Ölü doğuyor ama.
Ya, yani öldürülmüş bir şekilde.
Ya benim beşte konuşmama izin verin.
Bu baba çok ciddi bir şey bu ya. Bir dakika.
Bir saniye Nadire, bir saniye, bir saniye.
Sonra konuşayım. Ben sizi beş günden beri bekliyorum ya.
Aa, bir dakika.
Bir dakika, bir dakika. Çok ciddi bir iddia bu.
Bir saniye.
Aynı Süleyman'a benziyor dedi Emrah Kaya Nasibe.
Ama diyor ki hastaneye gittik, müdahale yapıldı diyor.
Ya e, enfeksiyon kaptığı için temizleme yaptılar içini.
Sen yanında mıydın? Bebek çıkmadı mı?
Bu Nadire bu
Yok, bebek yoktu.
Sen nereden biliyorsun yani ölü de olsa bir doğum yaptığını ve Emrah'ın oradaki bir araziye gömüldüğünü nereden?
Ya e, e, Emrah'la konuştum ben, na, nasıl oldu, ne etti? Yani gitti bu.
Yerini biliyor musun peki tam olarak ne?
Maskeni indir, maskeni.
Yani e, Emrah,
Nereye? Bir dakika, bir dakika.
Maskeni indir de konuş.
Emrah'ın tarif ettiğine göre bir yemiş ağacı bir oraya, yani her gün işe giderken
Kazdırırız orayı.
Emrah onu tarif edebilir mi orayı?
gördüm. Bilmiyorum tarif eder mi etmez mi?
Mustafa diyor.
Kazdırırız orayı. Kazdırırız. Bir iddia var. Bebeği e, bir ağacın dibine gömüldüğü şeklinde.
İncir ağacı gibi bir ağacın
İncir ağacı gibi. E, Emrah kimdi Emrah?
Bebek a şey, şey de gömülmüş, orasını kazacaklar.
Emrah Kaya, Nasibe Kaya'nın eşi.
Tamam, doktor raporumuz var. Ben bebek
Bak doktor raporunda
O doktor raporda dış gebelik olarak şey yaptı.
düşürmedim, bebek öldürmedim ben.
e, ölü doğmuş bir tane, bak iki tane bebekten söz ediliyor. Biri Mustafa'nın, biri Süleyman'ın.
Hayır, ben Mustafa'dan hamile kalmadım.
Mustafa abiyle bir buçuk sene geçingen olsam iki üç defa beraber olduk.
Bir saniye hocam.
Yalan söyleme, yalan söyleme. Şu masken indir de konuş.
Sen yalan söyleme. Sana ne?
Benim de benim de bir hastalığım varmış. Kanıtın var mı elinde? Var mı bir hastalığım benim?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Hastalığın yok mu? Al onu.
Masken konuş.
Sen bana sabır et. Bir buçuk sene gel, yaşa geldim şükür etsin.
Var mı elinde bir kanıtın hasta olduğuma dair?
Allah var görüp duruyor. Sen akşam...
E, zor.
Tabii tabii.
Evet.
Peki Hüseyin'i Hüseyin'i Hüseyin'den niye ayrıldın?
Allah var. Herkese Allah var.
Yuva kurmak istiyorsun. Ben, ben niye kaçtın?
Anlamadım abla.
Hüseyin'den niye ayrıldın?
O tirmizini almaya çalıştı.
Hı.
O tirmizini alamadı. Giderken yasak yaptı beni. Bir sene iki bin yirmi bir gittim. Yasağım vardı. Bir sene giremeyeceksin dedi.
Yalan söyleme. Hiçbir yasağı yokmuş. Elin kolunu sallayarak girmişsin.
Yasağım vardı. Ben, evrakım var. Yasağım vardı. Bir sene gelemedim ben. iki bin yirmi bir gittim. Özbekistan'a, Rusya'da çalıştım. Sonra döndüm. Sonra Şahla ablamla beraber Türkiye'ye geldim.
Peki sen niye Özbekistan'da ya da Rusya'da evlenmiyorsun da ısrarla Türkiye'ye geliyorsun Nadire?
Ya bir defa Özbekistan'da evlendim. İyi kocam değil. Kocam benden önce evliymiş. Başka biri bilen kaçtı gitti. O yüzden istemedim hiç.
E burada da ama o koca, bu koca, o koca, öbürü, öbürü, öbürü. Şimdi
Ben bunları abla iyi diye sanmıştım.
Bu Nadire maskesini indirse de hep beraber bir yüzünü görsek. Maskesini indirse.
bilmiyorum.
Hayır.
Yarın gelince gö- yarın yarın gelince
Kendini saklıyor.
Yarın
Biz alnımızın
gösterir bana.
gelsin ya.
hakkıyla çıktık. Bizi indir elinden maskeni de tüm Türkiye görsün bir. Niye utanıyorsun?
Aslında aslında Nadire sen buraya gelsen, kendini savunsan, bak biz de ben de yardımcı olurum.
Aynen.
Gerçekten de bak.
Böyle konuşmayın.